Eu tô morrendo de calor.
Kanka bak şimdi emojiyi çok dikkatli izle. 1, 2, 3. Ve gördüğün gibi de... Bir dakika, O bardağı ne oldu?
Falcon mu lan bu?
Oha!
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 Üzgünüm Gamze.
Ne?
Bak anasını sikeceğim bak ama bu ne oğlum bu?
Sesin ilk videosuna nasıl bakalım ki amına koyayım?
Olay işi sese bakın.
Odandan darp ve sesleri geliyor.
Bu çocuk benden büyük olabilir.
Tap the circle really fast.
Lan oğlum lan ne olmuş buraya?
Niye yaptın?
Aha.
Kanka çabuk geç.
Yüzüğü çıkar.
Baran dışına çıkıyor.
Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü başka başka diyarda Benden güzeli mi var?
O ben o.
Oğlum bak yemin ederim YouTube bak vallahi billahi boğazlarım seni bak. Oğlum bu videolar ne?
Sizin gördüğünüz diğer sultanlar
Benim böyle değil kanka, senin böyle. Sen uyurken su senin bilgisayardan shorts falan mı izliyor? Video
Abi tamam da ne yapıyor? Brawl Stars şey falan o videoları falan mı izliyor amına koyayım?
Vallahi ne Luna mı izliyor kanka?
Günü açan çiçekler gibi.
Günlük rutinimizi yapmalıyız. Dışarıda insan arayalım.
Tükürecek mi?
Bak şurada var. Şurada. Biz burada enayi miyiz lan? Eve girin! Hashtag evde kal!
Ne?
Ne oluyor lan oğlum, ne oluyor?
Kanka bir şey diyeceğim. Benim ne işim var amına?
Dil dudak tembelliği probleminiz varsa her gün
Abi ne oluyor benim shorts'a ya?
Yine Baran geldi.
Bak shorts benim canımı sıkma. Adam akıllı bir.
Beğeni.
Allah Allah.
Oğlum 4 like almış video. Bu ne sen kardeşim ya? 3 like, 0 like.
Kanka bunlar ne?
Hayran.
Lan oğlum kafayı yiyeceğim. Oğlum düzeltin lan bu. Oğlum bu ne?
Oğlum seninkiler var ya, sen ne izliyorsun amına koyayım? <laughs> En normal video bu.
Asiktir.
Gerdana.
Seni ağlatabilirim. 3 kere gözünü kırp, gözü kırpmadan videoyu beğen.
1,
Oğlum 267 bin like almış videoyu.
Ve ulan yabancı şey.
Lan yabancı şey.
Abi ne oluyor, ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Geç kanka Terbiyesiz beyni.
Sigara öldürür seni. Pepsi yaşatır seni.
Günde 5 kere şarja mı takılır?
Az önce bir arkadaş mesaj
Abi yok. Shorts'un
Oğlum hayır, bence sana bir şey diyeyim mi? Sen ne yapıyorsun?
Oğlum benim YouTube büyülendi galiba, ben anlamadım ya. Dedim ki 5-10 dakika şöyle bir videoyu falan izleyeyim, şuradan bir bakayım. Bunlar ne ya kanka?
Kanka ekran açayım sana short izleteyim mi? Bu ne amına koyayım?
Vallahi inanılmaz ya. Al. Yine bu video karşıma çıktı bak.
Şu hale bak arkadaş. Mecnun gibi yollara düştük. Yürü yavrum yürü.
Sana manken gibi karı siktireceğim. Sıradan boy boy. Hangisini istersen o atla. Ondan ona, ondan ona. Pozisyondan pozisyona.
Adamı da güzel ha.
Zenginliği yaşayacaksın arkadaş.
Pozisyon zenginliğiymiş. Bak hele bak bak bak. Pozisyon
Şey neydi lan? Truva Çorum. Bunu mu izlesek?
Amına koydum onun. Ne yaptın sen yiyen yok. A amına koydum. Remix'ini ezbere biliyorum.
Ama bunda şey
Bu haritadaki yer bugünkü adıyla Çorum'un Osmancık topraklarıdır.
Ebonivon Gamer kız taklidi dayı avı izliyor. Allah Allah.
Oğlum, senin ne kadar kötü oğlum YouTube'un ya.
Abi benim YouTube ama ben YouTube şeyi geçmiş tarafını kapatıyorum. Onda Sweet Bonanza 100x muhteşem kazancın finali.
<laughs>
Ben böyle bir şey izlemedim şimdi.
Pek geçmişi kapatıyor gibi değilsin.
Abi ben böyle bir şey izlemedim bu arada bak. Alo. Bak böyle bir şey yok.
Bir kız seni reddederse bunu yapı açsana chat'e şey olsun. 1, 2, 3, 4.
Nerede ya?
Shorts.
Bir kız sana bakmıyorsa git vücut yap, zengin ol, milyoner ol, annesiyle evlen, babası ol.
Ya ne
Çok özür dilerim. Düşünsene bir kız seni reddediyor, babası oluyorsun.
Neye patladın ya?
Ben Alp'e patladım. Alp'in buna Alp'in buna gülmesi beni patlattı kanka.
Aşırı epik değil mi?
Yani hani gülümsetir de patlatmaz yani adamı belki.
Hayır kanka, düşünsene bir giriyorsun kapıdan böyle annesiyle kol kola, nasılsın kızım diyorsun.
Bu ne? Bu ne nerede? Bu ne?
Geldi.
Ananı sikeyim, ne oldu?
Allah Allah.
Ne kadar?
Bu ne dedim ya? Bu ne?
Ha canım.
Bir kız seni reddederse ne yaparsın?
Bana ne amına koyayım?
Hacı bu var ya bunun kafa Leyla yine ya kanka.
Kanka umurumda olmaz. Niye kafama takayım ama?
Yemin ederim bunun kafa yine <laughs> Leyla ya.
Şortu buradan aşağı kaydır.
Polis kapıyı aç.
Aşka inancın var mı Feride?
Hayır yok.
Peki olmayacak mı?
Olmayacak.
Hiç bunun yorumları çok kötü biliyor musun Eray?
<laughs> Yorumları ne ki bu?
Kanka aşağı kaydır.
Feride'yi seviyor musun?
Tabii ki seviyorum.
Aşık mısın?
<laughs> Ahfer.
Kaydır kaydır. Biri şey yazmış. Nerede o? Feride'nin gözleri Ahmet'i anlatıyor. Baran'ın gözleri Feride'yi anlatıyor.
O sırada Afer editi bekleyen ben. O sırada Afer editi bekleyen benler ben desin bakayım chatte. Ben.
Bak şu Şükran Olmaz.
Baran Feride'nin kalbine girmeye çalışıyordur. Ahmet çık dışarı çık, sizin babanızın çiftliği değil burası. <laughs> Dayı ne yapıyorsun ya?
Demek anime kızları gerçek değil lan. Şimdi inandın mı? Ne demek anime
Ne oluyor oğlum? Onun anlamına.
Bunu ben de yaparım amına koyayım. Bunda ne var?
Sen orada oturamazsın.
Sen bunu yaparsın.
Ne var?
You lost again and again and again. The lights are cut off.
Oğlum Tuğkan abinin şu hali bana benziyor ha.
Günlük rutinimizi
Ya Merve sen manyak mısın kızım?
yapmalıyız.
Niye insanlara bağırıyorsun ya?
Bak şurada var. Şurada.
Evde kal diye bağırıyor.
Biz burada enayi miyiz lan? Eve girin!
Başta ne diyor? Biz burada.
Biz burada Enayi miyiz lan diyor.
Enayi miyiz lan?
En çok benimki dinlendi ama silindi ya.
Ama Despacito üstüne yapmak stratejik olarak yanlış bir karar.
Sen helikopter çağırdın kanka, ben beyaz ekranda çektim. Kanka en çok benimki dinlendi.
Enes Batur, Berkcan Güven'e
Taklaya getiriyor. Babatandım.
Yemin ederim arkadaşlar ben denemek için yaptım sesi küçük yapınca kedi yattım istiyorum.
Kanka bak şöyle bak. Bir sıkıntım var mı?
Ya kanka yok yok ben kimin video hızlıca kimin videosu var ya?
Bence bu kendine alakalı.